Her, her, her. Kanalımıza hoş geldiniz.
Dur dur bir dakika dur. Hayır hayır, hayır bir dakika.
Bay bay. Videoyu kapatıyoruz.
Hayır olmaz, dur dur bir dakika.
Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir dakika ben başlatacağım sen.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ya.
Herkese.
Tamam başla.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Başla. Bir dakika dur. Ya şöyle başlayalım.
Herkese.
Ben ben susayım da üstüne konuş ondan sonra.
Herkese. Herkese merhaba.
<laughs> Bugün Doors oynayacağız arkadaşlar. Roblox'tan oynayacağımız bir oyun bu. Biraz nasıl bir oyun? Gerilimli bir oyun ama korkacak bir şey yok. Biz buradayız. E, yanınızdayız arkadaşlar. Hazır mısın Muhammed Alp? Hadi bakalım. Şimdi oyunu keşfediyoruz arkadaşlar. Hem keşfedeceğiz hem oynayacağız.
Bay bay, ben gidiyorum.
Biraz da belki de birazcık gerileceğiz falan ama tatlı bir gerilim olacak. Korkacak bir şey yok. Muhammed Alp ne yapıyorsun?
Azıcık dinleniyorum.
Rahatına bakıyorsun anladığım kadarıyla. Biraz rahatımıza bakıyoruz. Hemen asansöre geçiyoruz arkadaşlar. Muhammed Alp bizi asansöre getiriyor. Tek kişilik yere girelim. Önce bir tek yaşayalım bu deneyimi. Gir tek, teke gir, teke gir, teke.
İkiye gir.
Tek ya, teke gir ya. Tek tek şurada bak, şurada bire gir, bire gir. Bire gir. Üçe değil, bire gir. Niye üçe girdin?
Aa, iki kişi geldi.
Bir, ama üçe bir, bire girmeni istemiştim ben. Bire girmeni istemiştim ben.
Üçe girdim.
Isıracağım seni.
İkiye bile girmedim.
Tamam, üç, ikiye de girmedin ya. Üç kişi şimdi kalabalık olduk ya. Çok kalabalık olduk bence ya.
Ama iki kişi var.
Gelmezse iki geliyor. Geldi. Geldi. Hop üç oldunuz. Tamamdır. Şimdi üç kişi bindik. Hadi bin, inme kardeşim asansörden. Üç kişi bindik dostlar. Muhammed abi şimdi başlatıyoruz oyunu. Hazır mısın oğlum?
Hazırım.
Uuu. Acaba neler olacak? <laughs> Şimdi birazdan bana uzatacaksın gibi geliyor oyunu ama. <laughs> Hadi bakalım hayırlısı. Bu arada kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar tam burada videoyu durdurup abone olabilirsiniz. Abone olan arkadaşlarım, abone olmayan arkadaşlarım, bizi izleyenler hepinizi çok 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 seviyoruz. Abone olursanız süper olur. Bizi Azerbaycan'dan takip eden kardeşlerime de kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz. Good Gamer Nick'i bu onun.
Hoppa.
Bu kardeşimiz de buraya yorumunu şu anda verdim. Kardeşim cansın. İyi ki varsın. Ben de seni çok seviyorum. Ve devam ediyoruz. Muhammed Alp ne yaptın? Asansörde misin hala?
Yok.
Ben konuşurken neler oldu? Oo açıldı. Devam. Devam yapıştır. Viking gidiyor peşinden gidelim. Eğilme eğilme. Şimdi kapılarımızı açacağız. Bakalım.
Zıplamıyor bu adam.
Niye zıplama yok mu bizde? Yok zıplamıyormuş zaten oğlum. Kapıları açıyoruz. üç kişi gidiyoruz şu anda. Bu kapıları açalım bakalım. Allah. Burada ne var? Bir şey yok. Ya buraya niye girdi bunlar? Buraya girmeye gerek yok. Sen bunların peşinden gitme ya. Bırak bunları.
Boş oda burası.
Boş oda bunlar. Yürü yürü biz biliyoruz.
Ben kendim gideceğim.
Kendin git. Şuraya doğru.
Ama anahtarı almadım ki ben.
Aynen. Anahtar onda mı? Ama girdik bak burada şimşek çaktı. Hangisiydi? beşe mi girecektik? beş mi? Peşinden git. Heh. Heh.
Ben anahtarı al.
Oradan da arada bir bakıyor arkamdan birisi geliyor mu diye. Devam et. Anahtar almana gerek yok. Şu andan itibaren açılıyor. İlk kapıdan anahtar lazım zaten. Sonrasında sanırım bir şifre gireceğiz falan bir şey yapacağız.
Ben arkama bakmayayım çünkü üç kişi girdiğimiz için en önde onlar.
Oradan bir şey çıktı bak. Oradan girdi bu. Aa. Aa. Nereye gidiyor bu? Abo bak bak burayı bilmiyordum. Hadi açıldı bir yer. Neresi burası? Geç bakalım.
Yeni bir yer.
Yeni bir yer. Ama sanki girdiğimiz bir yer ama kestirmeden mi geldik buraya? Bizi atlatmaya çalıştı ama biz yer miyiz ya? Peşindeyiz. Aa bak bak şimşekler falan. O da gelmiş.
O da gelmiş.
Herkes gelmiş ya.
Aa, burayı aynı yer değil mi?
Herkes geldi buraya şu anda. Aa masaya girdi. Şey masaya girdi diyorum. <laughs> Dolaba girdi. Biri mi gelecek yoksa? O oraya gidiyor. Devam et. Aa geliyor. Ne oldu? Aa!
Aha.
Ses ya niye bir şey yapamadık ki? Yakalandık.
Bilmiyorum.
Abo. Bir daha öldük. Yakalandık, öldük, mefta olduk. Şimdi tekrardan başlıyoruz Muhammed Alp'le. Doors oyunundayız. Gerilim tadında bir oyun ama ben sizi germeden bunu anlatıyorum size. Farkında mısınız? Şimdi Muhammed Alp bizi küçük bir yere gir. Abi güzel, süpersin ya. Bir ya. Bir abi, bir, bir ya bak bir. Ha?
Exit.
E, hayır çıkma dur. <laughs> Evet şimdi başlıyor oyun. Evet gençler. Doors oyunundayız. Roblox'tayız. Muhammed Alp E yapacaksın.
Aa, ben E yapınca açılıyormuş.
E yapacaksın. Açılıyor. Evet aynen. Hadi bakalım şimdi. Hemen git anahtarı al.
Peki
Anahtarı al hemen git. Eğil bakalım, anahtarı al. Şurada bir anahtarımız var. Anahtarımızın üzerine ne yazıyor? sıfır sıfır beş mi yazıyordu? Bir şey yazıyordu. Devam et bakalım. Bir şey de okuyamıyoruz ki. Aç kapıyı. E'ye basılı tut. Bas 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 bas. Açıldı mı? Açıldı. Devam. Hiç şey yapma. Oo, şimşekler çakmaya başladı bile. Abo! Şimdi geçiyoruz.
kendi kendiliğinden şey yapıyor, açılıyor kapılar.
Hı. Açılıyor kendiliğinden. Dikkatli ol.
Hayır, bilerek, çünkü şeyden dolayı oyun öyle.
Aman ya Rabbi. Evet ama bir ses duyarsak falan ona göre.
Kendiliğin.
Bak burada bir sürü saklanacak yer var bu arada. Bir saklan bakalım. Uuu, Hello Neighbor gibi.
Bekle. Dur.
Var mı birisi? Var mı? Ne sesi duyuyorsun? Yok mu bir şey? <laughs> Devam et. Çık bakalım. Şey yürüyünce çıkıyor. Yürü.
Bekle.
Aa geliyor. Hadi canım. Geliyor mu? Bir dön arkana arkana dön. Arkana dön. Abi. Nasıl bizi yakaladı orada?
Yakaladım.
Sen mi çıktın? Yakalamadı, çıktın. Sıkıntı yok diyor. Ama bizi çıkarttı sanki oradan.
Ne oldu ki?
Devam et bakalım. Buradan mı? Evet. Yeni.
Bizi mi çıkarttı acaba?
Sen mi çıktın? O mu çıkarttı bilmiyorum ama bir şeyler oldu. Bak.
Korktuğumuz için mi acaba?
Bilmi- korktuk mu? Korktuk mu?
Bilmem.
Biraz korktuk mu?
<laughs>
<laughs> Biraz korkmuş olabiliriz. Aa orada bak şey var. Gir bakayım gene. Bir girince çıkarıyor mu oğlum ya? Gir bakalım bir. Biraz durunca ne oluyor? Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor ya. Ha geliyor. Allah dur. Oraya bakma, buraya bak. Ne oluyor? İçeride, içeride kalma çok. Çık çık çık. Karanlıkta çok kalma bence. Onunla mı alakalı? Ne oldu? Çıktık. Abi ne oluyor ya bu?
Biraz sen oyna.
<laughs> Bir şey olmuyor oğlum ya. Dur bakayım şimdi birazcık şöyle yapalım gel. Şuraya geçirelim kendimizi.
Şeyden dolayı. Çünkü içeride karanlıkta çok kalınca galiba nefessiz kalır gibi.
Öyle mi? Bilmiyorum ki. Şimdi kapıyı açtım.
Bir de karanlıkta hani duruyorlar ya canavarlar.
Evet. Canımız o, o kadar az bak hiç yakalanmadık da ama canımız çok azaldı. Biz oraya saklanıyoruz ama nasıl oluyor da yakalanıyoruz?
Çok saklanmamamız lazım galiba.
De galiba oğlum oyunda... Aha, Allah! Ne oluyor? Yakalandık mı?
Abi nasıl yakalanıyoruz? Ben kimseyi görmedim ki ya.
Geliyor.
Bu surat ne ya? Ben kimseyi görmedim ya. Kabul etmiyorum. Hayır, bunu kabul etmiyorum ya. Tekrar giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi odamızdayız. Hemen gideceğiz. Anahtarımızı alacağız. Hazırsan Muhammed Alp, başladık oğlum. Ve kalkıyorum ayağa. Üzerinde ne yazıyor? sıfır sıfır birin diyor bu yani diyor. sıfır sıfır biri aldım. Tamam mı? Bu sıfır sıfır bir.
Sıfır sıfır sıfır.
Aynen, buranın anahtarı diyor yani. Önce buranın anahtarını açıyorum. Burayı açtım. Şimdi gidiyorum, bizim belki de oyunu sadece kapılardan geçerek değil. Mesela çocuk nereden geçti? O bir yerden geçtiydi o. Hani hava boşluğu falan gibi bir yerden geçerek oraya gitti falan.
Üçüncü
Belki öyle bir yerlerden de geçebiliriz. İçeriye çok girmeyelim. Ancak ses duyduğumuzda falan mı girelim bilmiyorum. Hani bir şekilde bir... Aa, burası farklı bir yerden oğlum, baksana. Aşağı gideceğiz şimdi direkt. Aynen.
aşağı çünkü orada
Her defasında evin yapısı değişiyor mu? Bana mı öyle geliyor? Oo, bir dakika. Oo. Ne var? Bir şey yok.
bir şey yok.
Meşale. Şurası ne? Hemen. Heh, burayı biliyorum. Allah. Şimşekler. Şunlar bir işimize yaramıyor mu hiçbir zaman? Oradaki şeyler. Kalemler falan var.
Hayır, hiçbir.
Hiçbirisi de alınmıyor zaten. Ancak kutular açılıyor buralar. Mecbur gideceğiz şimdi. Çat.
Onlar oyalamak için.
Oyalamak için ve çok oyalanmadık zaten ya. Genelde bizi oyalayamadılar yani. Hızlıca gideceğim. Beni yolumdan döndüremezsiniz.
Sekizinci şeydeyiz.
sekizinci kapıdayız. Şimdi şu dokuz mu? dokuz bu. Acaba şuradan mı gitsek? O ne? Burada da bir kapı var. Açılıyor mu acaba oğlum?
Açılmayabilir.
Açılmıyor. Tamam, buradan gitmeyelim. Koşmuyor da ya.
Üstünde numara yazanlara girelim.
Sadece numara yazanlar girelim. Tamamdır.
Ama kilitli olmayanlara.
Abo, gene geldik buraya bak buraya. Hah, geldik, burada bir şeyler var.
Burada saklanma.
Saklanmıyorum oğlum. Girdim buraya da gene. Hiç beklemiyorum. Sıkıntı yok. on bire geldik. on bir anahtarını bulmamız lazım değil mi? Ha, you need key.
Dolap.
Abi anahtarı bulmamız lazım. Nerede? Nerede? Nerede oğlum bu anahtar?
Bilmem ki.
Anahtar nerede?
Anahtar, anahtar, ana.
Anahtar! Anahtar nerede? Burada aynı çık çıkıyorum.
Gerilere git.
Durmuyorum için.
Niye giriyorsun durduk yere?
Oğlum girmek istemiyorum da bastım yanlışlıkla. Bakayım burada, belki de burada bir yerdedir. Aha, buraya bakalım. Bu ne? Anahtar mı? Aa, Zippo çakmak aldım.
Aa, karanlık bir yerde olursak yakarsın.
Çakmak aldım. Aynen, çakmak aldım. Burada mektuplar var. Bunları da alabiliyor muyuz?
Ha.
Alınmıyor. Bunlar alınmıyor.
Bir tane şey alınıyor.
Bir tane bir şey aldım ama anahtar da lazım bana aynı zamanda. Bu ne? Bir şey aldım mı? Aldım onları.
Para.
Aa, para gibi şeyler. Vallahi abi çekmecelere hiç bakmıyoruz biz daha. Çekmecelere bakmamız lazım demek ki.
Çakmağı yakabiliyorsun ama şey bitiyor, yakma.
Geliyor mu ses mi? Bir dakika dur.
Senin ayak sesi.
Abi. Ha, bir tane daha para aldı. Abi çak bir şey yapacağız. Aha, gene aldı. Bayağı bulduk ha. Oradan da bulduk. Onu da kapat. Onu aç. Orada yok. Şunu. Hadi seni kapat. Hadi hadi hadi. Ay. Aşağıda mı? Şunun aşağısı açılmıyor mu ya? Heh. Tamam, orada da bir şey yokmuş. Allah'ım, anahtar nerede ya? Burada bakmadım ya. Burada bir şey var mı acaba? Anahtar burada olabilir mi? Aa, anahtar. Bulduk oğlum.
Anahtarı bulduk. Şimdi şu kapıyı açmamız lazım.
Birden fazla şey alınıyormuş.
Alınıyormuş aynen. Yeni bir anahtar bulduk ve açıyoruz kapıyı. Allah. Hadi bakalım.
Adamlar bilerek oraya girmiş demek ki.
Aynen, anahtar almak için girmişler. Aa, kapı çalıyor. Yakaladı mı be?
Yakalamadı galiba.
Yakalamadı. Tamam. Çıkmam lazım şimdi. Dur.
Karanlık olmaz.
Şimdi çıkmam lazım.
Çakma.
Aa gene. Kapıyı çalıyor. Çok da durmamam gerekiyor. Şöyle ilerlemem lazım.
Kapat.
Çakmağı yaktım ha.
Kapat.
Kapatmayayım önce. Ha, şimdi tamam, bitiyor mu ha?
Bitiyor şeyi.
Bitiyormuş. Bayağı ilerledik ya. Kapı kaçtayız? on dörtteyiz oğlum. Allah hadi. Bu kapıdan da geçtik mi? Ne? Ne? Geç. Heh, geçtik.
Kendi otomatik geçiyor.
Kendi otomatik geçiyor.
Dokunma.
Dokunmayayım mı? Tamam. Burası da aynen. Burada sayı yok ama. Sayı yok bunlarda.
Boş ver.
Şunlara bak. Burada bir şey var mı? Yok.
Gidebilir.
Şuralar ne? Sökülmüyor bunlar.
on beş.
Tamam on beş. on beşten mi geçtik en son? on dörtten geçtik sanki.
Sayalım.
Tamam dur bir dakika. Şimdi sayalım.
Çünkü yirmi, yirmide falan boss geliyor.
Doğru diyorsun. Ah aşağıya geldik oğlum. Aşağıya geldik. Bu ne?
Boss geldi sayıları.
İndirdik. Neyi indirdik bilmiyorum. Bir şey yaptık ama. Yukarı çıkacağım abi.
Geri çık.
Ben o kapıyı bir yeri mi açtı acaba? Dur bakalım bir dakika.
Aa oraya.
Ha şurayı açtı ya.
Ha oraya.
Yes on beş. Yaklaş. on beşi açtık.
on beş derken on beş.
on beşinci kapıdayız. Bak oradan yukarıya bir yer var.
Ha.
Gitmiyorum oraya ama şu anda. on altıyı açtı. Sanki geri geldik bayağı bir şeyi. on altı, aha on yedi burası. Hemen şurayı açalım. Alacağımız şeyler var.
Şey yok.
Şunları da. Bak bunda bir şey yok. Abi, abi geliyor bir şey. Abi bir. Dolabın içine gireceğim de dolap bulamıyorum oğlum. Çakmağım da bitmek üzere mi? Dolap yok mu burada? Nereye gidiyorum? Neresi burası oğlum? Burası neresi? Abi çakmak bitecek mi?
Aşağı in, koş.
Niye oğlum? Bu ne?
Çakma.
Çakmak mı? Aldım. Değil mi?
Ayak.
Yaktım. Bir tane daha çakmağı da olur ha. Dolap bulduk burada.
Dolap. Gir, karanlıkta geliyorlar.
Gireyim mi? Ama çakmam var. Bir yere doğru geldim ya. Burası neresi? Aa kapı parlıyor. Geçtim. on sekiz. Aa! on dokuz. Çakmağı söndüreyim artık değil mi?
Söndür söndür.
Söndürdüm. yirminci kapıya kadar geldik oğlum be. yirmi.
Boss çıkıyor olabilir yirmide.
Abi geliyor. Bir şey geliyor. Ya geldi mi?
Ne?
Ya. Çabuk geldi ya.
Çabuk.
yirmiye kadar gelmiştim ya.
yirmi.
İyi geldik ama değil mi? <laughs>
Evet.
Ay ay.
O, oyunun yarısına gelen var mı diye sorarsalar geldik.
Aynen bakalım. yirminci kapıya kadar geldik arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz devam edebiliriz. Tekrar oynayabiliriz.
elli falan da var.
elli falan da vardır. Vardır, oynarız. Yine oynayabiliriz. Sen beğendin mi oyunu?
Ben
Ama ben oynadım. Sen oynamadın ki. Bir dahakine sen oyna, tamam mı? <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizden arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız da süper olur. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Dostça kalın, dostça kalın.